Abi ne oluyor lan? Ne oluyor? Dur dur dur. Çarpma abi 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 bir dakika. Biri sıkıyor, biri sıkıyor, biri sıkıyor, biri sıkıyor. Öleceğim abi abi. Çakallar burada lan. Abi nereye sıkıyorsun? Adam senin.
Anana avradına küfür ediyor lan.
Acil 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 destek lazım. Acil destek lazım. Oo çok kötü vuruldum, çok kötü vuruldum, çok kötü vuruldum. Mal gibi sıkıyorum amına koyayım. Önümde kimseyi görmüyorum. <laughs> Çakallar burada ya, pusular. İleride biz de bekliyoruz ama sıkıntı yok. Kralın da canı Allah ananı. Neyse ben şimdi bir komiser Murat gibi arkalardan dolanacağım. Sen sadece seyret kardeşim, tamam mı? Ana. Asiktir, arabanın sürücüsü benmişim lan. Tam bir dakika süreceğim de arabanın anası. Beyler beyler bir dakika, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Arka bak, bu sefer bu sefer yapacağım. Bu sefer kendimden eminim. Bu sefer kendimden eminim. Önlerine kıracağım şimdi. Baba baba Murat komiser, Murat komiser. Sıkacaklar şimdi çakallar. Direkt düşürecekler beni ya. Ama bu bu görevi yapacağım. Vatan için bu görevi yapacağım. Bir dakika. Bir spin attırabilsem. Ha vurdum ha ananı. Komiserim araba şey oldu da beni alsanız. Ne yapıyorsunuz ananı? Ulan polismiş bu, pardon. Yanlışlıkla oldu abi. Polisim, bunu sizin için yapacağım. Bu görevi sizin için yapacağım memurum. Sıkın siz, ben ben. Oğlum çakallar nereye döndü? Sağdan dönmüş. Ben nasıl memurum amına? Komiserim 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 buradayım. Komiserim ölmeyin, komiserim ölmeyin, komiserim öl. Aman. Sizin için bu görevi yapacağım. Sizin için bu görevi gerçekten yapacağım. Buradalar buradalar, arkadan geliyorum arkadaşlar. Bak bak bak. Amına koyayım. Allah belanı.
Komiserim ölmeyin, komiserim öl. Aman.